Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte bir cumartesi vlog çekeceğim. Şu an ailecek kahvaltıya gidiyoruz. Yoldayız işte. Anne nerede yapacaktık kahvaltı? Çamlıca Üsküdar'a gidiyormuşuz. İşte öyle. Ben zaten size çekerim her şeyi. Şu anlık görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi geldik kahvaltı yapmaya. Dilruba sanırım burası. Boğaz manzaralı bir yer. Aynen. Aynen Boğaz manzaralı. <coughs> Şurada Boğaz göstereyim ama. Yani görünmüyor işte ama öyle. Burası açık büfeymiş. Arkadaşlar ben şimdi evden çıktım. Arkadaşlarımın yanına Akasya AVM'ye gidiyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an yağmur çiseliyor. O yüzden bak büyük ihtimalle saçım falan bozulacak. Çok kötü oldu bunun olması. Gerçekten çok mutsuzum. Zaten köy gibi bir yerde yaşıyorum. Her yere ulaşmam çok zor. Öyle. Of, arabayla kolay. Ama yani böyle otobüs kullanınca zor oluyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımızla buluştuk. Eve dönüyoruz. Annem beni arayıp duruyor. Gel falan diye. <laughs> Ben diyorum anne yürüme bandındayım daha. Çok sinirli bana. Ama ne yapayım yani, Akasya'dan metro uzun sürüyor.
Ay dalağım şişti.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben eve geldim. Bir saat falan oluyor eve geleli. Böyle üstümü falan değiştirdim. Öyle oturacağım, takılıyorum evde yani. Bugün size hemen ne yaptığımızı kısaca anlatayım. Önce işte arkadaşlarımın yanına gittim Akasya AVM'ye. Oradan saat 7 gibi falan eve geldim işte. Öyle pek bir şey yapmadım. Sabah biliyorsunuz kahvaltıya gittik. Oradan babamı bıraktık otogara falan. Öyle. Ay, yine çok konuştum.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben üstümü değiştireceğim. Makyajımı falan sileceğiz. Öyle. Evet, üstümü değiştirdim, geldim. Şimdi mutfağa gideceğim. Kendime bir şey hazırlayacağım. Çünkü biraz acıktım yani. Yemek yemem üstünden bayağı geçti. AVM'de yedim de yani. Bilmiyorum, doymuş hissetmiyorum şu an kendimi. O yüzden hemen sizinle birlikte bir şeyler hazırlayacağım. Ne bulduğuma bakar mısınız? Şu an çok mutluyum. Bütün her şeyi döktüm şu an koltuğa. Yiyecek mi?
Mutfağa götürebilirsin.
Ne?
Var.
Ne?
Örümcek var küçük.
Nerede?
Şurada. Bak.
Göremiyorum.
Ama terlikle vursana.
Saçmalama. Arkadaşlar, şimdi saçlarımı düzleştiriyorum. Az önce düzleştiriyordum ama annem yemeğe çağırdığı için düzleştiriciyi kapattım. Şu an tekrar ısınmasını bekliyorum. Böyle. Bayağı uğraşıyorum yani şu an. <laughs> Oğlum ya, saçları çok güzel. Şu an çok özendim Beren'e. Benim saçlarım uzun değil. Rengi falan da çok güzel. Ben niye saçlarımı sarı yaptıysam.
Ve doğal yani.
Arkadaşlar, bugün size aldığım, gratisten aldığım şeyleri göstereceğim.
Getireyim mi?
Düzleştirici ısınırken. Olur, getirsene. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir tane böyle allık aldım. Göstereyim.
Allığın rengine ben bayıldım bu arada.
Böyle bir rengi var arkadaşlar. Bu böyle. Sonra Like It'ın allığını aldım.
Rengi çok güzel ya.
Onu da göstereyim. Kadına dedim ki pembe tonlarında pigmentli kremsi yapıda bir tane allık istiyorum. Pembe dedim. Arkadaşlar tamam, kremsi okey. Hadi pembe, o da okey. Pigment nerede? Neyse, bu da böyle. Sonra <laughs> allık fırçası aldım.
Hiçbirinin adını bilmiyorum.
Concealer fırçası aldım. Fırçayla daha güzel. Çünkü süngerle, yarısı zaten süngerde kalıyor. Sonra Flormar'ın şeyini aldım ama yanlış rengini almışım. Yani şöyle göstereyim onu da.
Senin tonunla hiçbir alakası yok.
Aynen, bu böyle daha sarı alt tonlu.
Hele yazın hiç hiç alakası olmaz. Denizde yandığın için.
Aslında burada bir oldu gibi ama yüzümde olmuyor. Sonra highlighter aldım.
Bu en beğendiğim.
Bu var ya, harika bir şey ama bunu Nehir'le birlikte gittik bugün. Nehir yanlış olanı verdi bana. Bu da sarı alt tonluymuş arkadaşlar. Böyle bir highlighter.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu highlighter da böyle. Arkadaşlar ben hemen saçımı yapıp geliyorum. Çünkü arkada çamaşır makinesi çalıştığı için çok ses var. Arkadaşlar saçımı yaptım ve böyle oldu. Biliyorsunuz ben bir aralar saçımı kahveye boyatmıştım. Yani kahve dediğim açık kumrala boyatmıştım ve şu an son haline bakar mısınız? Yine platine gidiyorum gittikçe. Bayağı açıldı rengi. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Yani yatasım var. Uykum da geldi. Ama bugün çok boş bir gün geçirdim. Arkadaşlarımla buluşmak dışında. Yani bilemiyorum. Bir şeyler mi yapsak falan. Saçlarım hoşuma gitti de o yüzden oynayıp duruyorum. Çok da yumuşak oldu. Neyse arkadaşlar şu an bilmiyorum yani ne yapacağım. Ne yapsak? Arkadaşlar şimdi sizinle şunu tartışmak istiyorum. Videoları bu açıyla mı çeksem yoksa bu açıyla mı çeksem daha güzel. Neyse ben şimdilik bu açıyla devam edeyim. Arkadaşlar bu arada babam bana düzleştirici almış. Allah'ıma şükürler olsun. Annemin çeyizinden kalma düzleştiricisini kullanıyordum. Allah'ıma bin şükürler olsun ki babam bana düzleştirici almış. İzmir'de babam biliyorsunuz. Bugün onu otogara bıraktık ve gitmiş bana düzleştirici almış. Canım babam. Onu çok seviyorum. Neyse arkadaşlar öyle işte artık bu düzleştiriciden bıkmıştım ve gerçekten babam bana çok da güzel bir düzleştirici almış. Bir sonraki videomda zaten görürsünüz. Ben keratin yaptırsam ya. Saçlarım düzleştirirken çok zarar veriyorum. Şu an saçlarımın rengini o kadar beğeniyorum ki şu an. Çok hoşuma gitti. Ya arkadaşlar ya ben nasıl böyle bir hata yaptım? Ben nasıl gidip de benim tonum olmayan bir kapatıcı aldım. Şimdi bakın size onu göstereceğim. Duştan yeni çıktım ama sırf bunun için çok az. Annem beni dövmez inşallah. Oo, bir şey diyeyim mi? Güzel durdu kamerada yalnız. Bayağı iyi durdu. <laughs> Arkadaşlar şimdi kardeşim size yaptığı dansı gösterecek ama ben şarkıyı bilmiyorum, o yüzden kendi söyle.
Ama biraz daha aşağı çek. Ha. Na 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 come on, come on, come on. Come on.
Şimdi mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Kendime kahve yapacağım. Ama ne içeceğim bilmiyorum. Buradan kendime kahve bakacağım ama üçü bir arada. Bunu istemiyorum. Sütlü köpüklü üçü bir arada, bu kalsın. Ben farklı bir şeyler içmek istiyorum şu an. Fındık aromalı. Bunu içeceğim. Ay bilemedim şu an. Tam ya sütlü köpüklü içeyim işte.
Kahve. O nasıl yapılıyordu ya? Biliyordum ama bak şey.
Köpüklü kahve mi yapacaksın?
Evet.
Bence onu yapma. Kış ayındayız.
Neden?
Soğuk kahve çünkü o köpüklü olan.
Bir şey olmaz.
İyi, sen bilirsin.
Zaten çok az yapacağım. Bu arada Nescafe. Benim boyum yetmediği için o kadar da boyum.
Arkadaşlar bu arada saçlarım uzamış fark ettiyseniz yazdan bu yana. Gerçekten çok güzel olmaya başladı saçım. Yavaş yavaş toparlanıyor. Arkadaşlar şimdi buraya film izleme köşesi yapacağım kendime. Çünkü çok fazla film izleyesim var. Çok tatlı değil mi? Kardeşimin. Evet arkadaşlar, annem bana uyu diyor. Bu yüzden videomuzun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Like atın ve abone olun.
Evet.